Hoş geldin. Bugün bir metin okuyacağım sana ve bu metin aslında benim kendimi her sıkışık hissettiğimde, çok hızlandığımı hissettiğimde hayatta ya da bir rehbere ihtiyaç duyduğumda kulak verdiğim, kendi kendime okuduğum güzel bir kaynak benim için. Amacım da bu videoda her ihtiyaç duyduğunda aç, kulaklıklarını tak ve sadece sesime kulak ver. Bunların hepsi sana birer hatırlatıcı olsun ben okurken. Biraz metinden bahsedeyim. Eski bir Hitit duası, milattan önce 2000'lere ait. Çok eski bir metin. Hazırsan okumaya başlıyorum.
Tanrım, beni yavaşlat. Aklımı sakinleştirerek kalbimi dinlendir. Zamanın sonsuzluğunu göstererek bu telaşlı hızımı dengele. Günün karmaşası içinde bana sonsuza kadar yaşayacak tepelerin sükunetini ver. Sinirlerim ve kaslarımdaki gerginliği belleğimde yaşayan akarsuların melodisiyle yıka, götür. Uykunun o büyüleyici ve iyileştirici gücünü duymama yardımcı ol. Anlık zevkleri yaşayabilme sanatını öğret. Bir çiçeğe bakmak için yavaşlamayı, güzel bir köpek ya da kedi okşayabilmek için durmayı, güzel bir kitaptan birkaç satır okumayı, balık avlayabilmeyi, hülyalara dalabilmeyi öğret. Her gün bana kaplumbağa ve tavşan masalını hatırlat. Hatırlat ki yarışı her zaman hızlı koşanın bitirmediğini, yaşamda hızı arttırmaktan çok daha önemli şeyler olduğunu bileyim. Heybetli meşe ağacının dallarından yukarıya doğru bakmamı sağla. Bakıp göreyim ki onun böyle güçlü ve büyük olması yavaş ve iyi büyümesine bağlıdır. Beni yavaşlat Tanrım ve köklerimi yaşam toprağının kalıcı değerlerine doğru göndermeme yardım et. Yardım et ki kaderimin yıldızlarına doğru daha olgun ve daha sağlam olarak yükseleyim. Ve hepsinden önemlisi, Tanrım, bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirmek için cesaret, değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenmek için sabır, ikisi arasındaki farkı bilmek için akıl ve beni aşkın körlüğünden ve yalanlarından koruyacak dostlar ver. Amin.
Umarım şu an içine bir parça daha bir sakinlik, kolaylık, yumuşaklık akmıştır. Ve deneyimin her ne olduysa bu videoyu dinledikten, duayı dinledikten sonra nasıl hissettiğini yorumlarda benimle paylaşır mısın? Teşekkür ederim. Görüşürüz.